Hüseyin Tüysüz, 44 yaşındayım. Kimya mühendisiyim, iki çocuk babasıyım. İstanbul'da doğdum. 7 yaşında Trabzon'a geldik. TKDK ile iyi ki tanışmışız diyelim öncelikle. 2000'li yıllarda biz başladık bu işe. TKDK ile tanışmamız biraz geç oldu. 2015'li yıllarda oldu. İlk projemizi 2015 yılında yaptık. TKDK il koordinatörümüz o zaman gelmişti sağ olsunlar. Zaten ticaret odası, MÜSİAD gibi iş adamları gruplarında yer alıyorduk. Oradan haberini almıştık, tanışıyorduk yani. Geldiler, bize sunum yaptılar. Ürün gamımızda öncelikle hedefimiz yöresel ürünlerdi, damak tadına hitap etmekti. Belki uluslararası piyasada da böyle bir dünyada da Türkiye'yi, sadece bölgemizi, Trabzon'umuzu Türkiye'de temsil etmek değil, Türkiye'mizde dünyada temsil etmek de misyonlarımızdan bir tanesiydi. O yüzden hani standart olarak yoğurt, ayrandır, beyaz peynirdir değildi. Hani biraz daha yöresel ürünler. Tabii tereyağının ve tereyağının fonksiyon olarak işte İskenderliktir, kebaplık, dönerlik, işte böreklik. O anlamda Türkiye'de yapılmamış bir şeydi. O anlamda ev dışı tüketim pazarımız da vardır, müşteri odaklı. Diğer taraftan da yine yöresel peynirlerimizin ismi olup ama tescilli olmayan, kitapta olmayan diyelim ama tabii hikayelerimizde, kütüphanelerimizde yer alan peynirleri de tekrar gün yüzüne çıkarmak gibi bir hedefimiz vardı. O yönde de çalışıyoruz. Tabii o yönde çalışırken de bu sefer güncel yeni neslin diyelim damak tadına hitap edecek yeni Ar-Ge projelerimizle beraber yeni yöresel peynirler de üretmeye başlıyoruz. Sadece eskileri yani onları kazandırmak değil projemiz, yeni şeyler de üretmek. Zaten yola çıkarken yani bölgemizi temsil etmek ama esas yani manevi projemiz de burada istihdam oluşturmaktı. Biz de kendi buralarda büyüdük, işte dışarı gitmeyelim, gurbete gitmeyelim, burada çalışalım, başka arkadaşlarımız gitmesin gibi. Yani şöyle söyleyeyim, burada biz şu anda 96 personeliz burada. Biz ilk 30-35 kişiyken 28 kişisi üniversite mezunuydu burada. Çocukluk arkadaşlarımız, üniversitenin arkadaşımız, komşu dershaneden arkadaşımız. Yani gurbete gidecekti, iş bulamamıştır ya da kafasına göre bir şey olmamıştır, evlenmiştir falan. Hani böyle boştadır. Ya işte gel beraber olalım, ekibimize katıl. Hangi işi yaptığın önemli değil. Yani orman mühendisidir, işletmedir. Yani sadece gıda mühendisi kendi işimizle alakalı değil. Onu o şekilde yavaş yavaş içimize adapte ettiğimiz çok arkadaşımız oldu. Tabii ondan sonra hep yani teknik olarak kapasitemiz ilk başta çok yüksekti. Sonra yavaş yavaş normal istihdamı da artırdık. Adam yani 15, 14 ya da 15 tane bayan arkadaşımız var. O tür yani böyle bir misyonumuz var. Bölgede istihdam ve özellikle kırsalı desteklemekle alakalı.
Şu anda yaklaşık yıllık 500 bin dolar civarında bir ihracatımız var. 2 ayda bir konteyner ancak yapabiliyoruz. Ama diyelim 5-6 konteyner sipariş var zaten. Birincisi sabır. Yani kesinlikle tavsiye ederim TKDK projeyle başlamasını. Çünkü TKDK yani amacı kırsal kalkınma ama bu tip projeler de oluyor, büyük projeler de oluyor destek verdi. O yüzden genç girişimci arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Bizim şöyle bir şansımız vardı. Biz başlarken işte 3-4 arkadaştık, direkt çekirdek kadro olarak. Birbirimize destek olduk. O zamanlarda hani gerçekten çok sıfır imkanlarla başladık yani. Birimiz eksik kaldı, diğerimiz tamamladı. Moral olsun, motivasyon olsun. Şimdi genç arkadaşlarımız hani başaracaklarına inanıyoruz diyeceğiz ama bu iş ekipsiz çok zor oluyor ya da çok büyük motivasyon gerekir. Yani işin eşiği aşmak çok zor. Ondan sonra zaten çok kolay. TKDK gibi bir kurum da yanınızdaysa zaten çok daha hızlı, az zamanda çok iş yapabiliyorsunuz ama yani ilk başlarda prosedürlerden görüp ürkmesinler. O prosedürler bize kazanım elde ettiği gibi sistemimizin kendi kalite yönetim sistemimizi yönetmek anlamında da bize kurumsal bir hafıza oluşturdu fabrikamızda. Yani bunu da gördük. İlk başlarda biz de birinci projemizde ya işte çok zor, işte gerek var mıydı, işte lazım değil, vazgeçelim. Vazgeçenleri de çok duyduk açıkçası. Ama o işi kavrayınca, faydasını gerçekten görünce bize katkısı oldu. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Son olarak teşekkür etmek istiyoruz Tarım Bakanlığımıza, Tarım Bakanımıza, TKDK koordinatörlüğümüze ve tüm orada çalışan ekip arkadaşlarımıza, kendi ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onların da katkıları yadsınamaz bize bugünlere gelmemizde. Teşekkür ediyoruz.